Merhaba arkadaşlar. Altus doksan bir Y B dokuz kilogram B N R sınıfı kurutma makinesi üzerinde konuşacağız. Yani en çok satanlara girmiş bir makine. Fiyatı şu anda iki bin beş yüz yetmiş bir T L'den başlıyor. Bayilerde de iki buçuk üç bin lira arasında bir fiyatı var. Ee, arkadaşlar B sınıfı güzel bir makine. dokuz kilogram. iki yıl garanti süresi var. Fiyat olarak diğer rakiplerin oranla fiyatı çok uygun. Ama arkadaşlar ben e, kurutma makinesi hakkında yani uzun e, yıllar kullanan e, kişilerin yorumuna dayanarak e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu makineler içinde arkadaşlar çok toz, yün e, gibi kıyafetlerin tozunu, yününü içine çekiyor kuruturken. Ve bu da neye sebep oluyor? Kıyafetlerinizin daha çabuk yıpranmasına, daha çabuk eskimesine neden oluyor arkadaşlar. Yani doğal kurutmayı düşünün. Askılıkta kendi halinde kuruduğunu, yavaş yavaş neminin çıktığını. Bu bir anda arkadaşlar e, kıyafetlerinizi kurutuyor. Bir saatte, bir buçuk saatte programına göre hemen kurutuyor. Fakat ben çok sağlıklı bulmuyorum arkadaşlar. E, çamaşırların yıprandığını e, duyuyorum kullananlardan. E, yani şurada da <clears throat> ya tabii fiyat olarak çok iyi. Yani almak isteyen arkadaşlar alabilir. Fakat e, yani mesela iyi bir şey gibi e, mesela yorumlara yazılmış. Mesela e, mesela bakın arkadaşlar şurada yazıyor. Mükemmel bir ürün, şiddetle tavsiye ediyorum. elli beş dakikada kuruttu ve içinden çıkan toza inanamadım. Bu zamana kadar neden almadım, çok pişman. Arkadaşlar bu toz dediği kıyafetlerin e, iplikleri, yünü, e, tülerdi dediğimiz e, pamukçuklar. Onlar arkadaşlar tabii ki de bu makine e, kuruturken onları da söküp alıyor. Haznesinde biriktiriyor. Ee, mesela ha, ama diyorsanız ki bir saatte ben çamaşırlarımın kurumasını istiyorum. Tabii ki de o zaman e, alınması gereken bir ürün. Çok güzel. Fakat e, şöyle düşünüyorsanız hani bir günde kurumasının, birkaç günde kurumasının benim için bir sıkıntısı yok. Yani bunu almanıza gerek yok. Fakat hemen kuruması gerekiyor Kıyafetlerim diyorsanız alabilirsiniz. Mesela yine bir yorum. Bir buçuk saat çalıştı. Çamaşırlar kuru bir şekilde çıktı. Su ve toz haznesi tamamen dolmuştu. Şu anlık çok memnunuz. Toz hanesi yani tül eriyor, pamukçuk oluyor kıyafetleriniz kuruturken, bunların hepsini arkadaşlar haznesinde biriktiriyor. Yani bu da kıyafetlerin daha çabuk e, yıpranması, eskimesi demek. Yani bir fikir olsun sizin için de, alırken bunları da araştırırsanız, düşünürseniz daha güzel.